İşsizlik had safhada. Ben ha şimdi bir siyasi partinin yönetimi günlük 40 tane genç geliyor. A ille bize iş, ille bize aş diyorlar. Şimdi işsizlik başını almış geliyor.
İşsizlik ne durumda? Kendi esnaf olarak da tabii ufak tefek sıkıntılar var ama bu pandemiden dolayı birazcık eskiye nazaran düşüşler var. Genelde bazı sektörlerde güzel, şikayet yok. Yani normal bence.
Bence sadece Malatya'da değil, Türkiye geneli olarak işsizlik aldı başını gidiyor.
İşsizlik ya bir gizli işsizlik var şu an. Bir de normal işsizlik var. Normal işsizlik %40 civarı vardır, rahat vardır. Ha bir de gizli işsizlik var. Çalışıp da parasını alamayan var.
İşsizlik yani benim çoğu arkadaşım, çoğu abim falan işsiz zaten. Pandemiden dolayı fazla iş sahibi edinemiyorlar ki çoğu yerlerde zaten işçi çıkardı.
Gençliğe bakıyık biz. Esnaf perişan, köylü perişan. Gençlik iş bulamıyor. Üniversiteyi bitirmiş, iki tane üniversite bitirmiş. Üniversite bitiren gençler hepsi boş, işsiz. 40 tanesi geliyor. İlle ne olur asgari ücretten veyahut 1000 liradan. Hani 1000 liraya bile çalışmaya o gençlerin şeyi var.
Benim iki tane oğlum var, üniversite mezunu, ikisi de işsiz.
Yani bir politika izleniyor. İşsizliği bitirmek için öğrenci sayısı artırılıyor ve bunun için her yıl farklı illerde üniversiteler açılıyor. Ve bu açılan üniversitelere giren öğrenciler sanki işsiz değil de öğrenciymiş gibi, bir istihdam sağlanmış gibi gösteriliyor. Bu yüzden Türkiye geneli işsizlik sorunu artmış durumda. Malatya'da tabii ki buna dahil.
İşkur'un yaptığı şeyler var. Mesela adam çalışıyor. Bu fabrika alıyor, 6 ay çalıştırıyor. 6 ay öbür fabrikaya postalıyor deneme süresi. O da 6 ay kullanıyor. Öbür fabrikaya postalıyor. Bunu İşkur yapıyor mesela. Adamlara sözde iş buluyor. Adam yıllarca çalışıyor. Mesela 3 yıl çalışıyor. Sürekli 6 ay 6 ay bütün organize sanayide farklı fabrikalarda çalıştığı için ne bir yıllık izin talep edebiliyor. Herhangi bir güvencesi hiçbir şey yok. Zaten deneme sürecinde yatan sigortada sadece yararlanabiliyorsun. Primleri düşüyor.
Ya salgın yayıldığından dolayı fazla iş yerleri açılamıyor. Yani fazla işçi de alamıyorlar. Ama yani elinden geldiğince kapalı olan yerleri açardım yani. Açıp iş sahibi edinmek isteyen arkadaşları iş sahibi ederdim tabii ki de öyle bir fırsatım olsaydı.
Önlem alınır bunlara. Yalnız fuzuli masrafları keseceksin. Bu ülkede bu masraflar kesilmezse, bu masraflar falanca yerde saray, filanca yerde saray yaparsak işte Bugün Türkiye'nin geldiği nokta bu.
Yani ben olsaydım istihdamı arttırmak için şu an hepimizin bildiği üzere devlette, belediyede yani kadrolu memur olarak çalışan bir sürü 50 yaşını aşmış, 60 yaşını aşmış memur var. Bunların çoğunluğunun hatta neredeyse hepsinin emekli olmasını sağlardım. Böylelikle gençler için yeni bir iş kapısı sağlanırdı.
Nasıl diyeyim? Talebi olmayan üniversiteler var mesela. Bitiriyorsun. Avrupa Standartları Enstitüsü doğru. Hani Avrupa standartlarına gireceğiz diye her bölümün üniversitesini açtılar. Ama bu bölümler şu an doldu. Mesela anestezi dışarıdan okuyan binlerce öğrenci var. Hala girmeye çalışıyorlar. Mesela sağlık yönetimi diye bir şey var. Tıbbi sekreterlik diye bir şey var. Atamalar olmayan bölümler. Öğrenciler bunu okuyor, atama yapamıyor. Üniversiteyi okurken bir meslek de edinemiyor. Kendi mesleğini de yapamıyor. Ondan sonra kendi tanıdık eş dost olayı oluyor. Ya işsizlik şu anda ya önüne zor geçilir ya. Çünkü Türkiye'de iş bitti.
Zengin adamlar yani insanlarımız onlar kendi iş sahalarını özel sektör olaraktan fabrika, imalat sektöründen KDV'si yüksek işlere girilip yani bu şekilde İslam yapabilir. Tarım olsun, herkesin kendi çevresi durumuna göre üzerine düşen görev yaparsa işsizlik çözülür. Ama adam hep ben kazanam, ben kazanam, cebimde kalsın. Bir iki tane işçi alıp çalıştırmaktan imtina ediyor yani. Herkes üzerine düşen görev yapsa kendi çapında düzelir.